Şimdiki skecimizde sevdiği kıza açılamayan gencin hikayesi gelecek ve bunu ben sunuyorum.
Ve senin ilk skeç sunumun.
Yani ilk değil de tek olarak ilk. Ortak vardı Cenan.
He, Cenan'la birlikte sunmuşsun.
Evet.
Aynen. Özellikle bu skecin konusunu seçmende özel bir neden var mı?
Çok manidar.
<laughs> Güzel. Peki sen sevdiğin kıza hiç açıldın mı?
Abi ben açılmıyorum.
Ha.
Karşı tarafın açılması için bütün hamleleri yapıyorum. Köşeme çekiliyorum.
Sonra gelip ondan açılıyor mu?
Yok. Ya bugüne kadar hiç tutmadı. Ama ben garantici adamım. Şimdi ben açılırım. Ters bir cevap alırım. Gururuma yediremem.
Yediremezsin.
Olmaz.
Hiç mi açılmadın ya? Böyle dayanamayıp böyle...
Oldu.
<laughs> Hemen yarana bastın mı?
Sen de şahit oldun.
Yok ya, ben o kadar net açıldığını görmedim ya.
Yok ya abi.
Yani bütün ülke sanki gördük gibi oldu.
Evet. O meşhur açılmayı.
Yılbaşı açılması dediğimiz.
Daha ne kadar abi, ne kadar bunu da böyle açabiliriz?
Ne oldu o konu peki? Buradan ona söylemek istediğin bir şeyler var mı? <laughs> Deyip daha böyle sert bir yere götürelim.
Canı sağ olsun.
Evet Hacı, çok sunuma da yakışıyorsun valla. O
Teşekkür ederim abi. Sahneyi doldurduğumu düşünüyorum.
sahnede yani şişman şakası yapmadan da hem anlattıklarınla hem de sahnedeki oyunculuğunla seni seviyoruz.
Teşekkür ederim. Sevdiği kıza açılmaya çalışan bir gencin hikayesi gelecek. Beste ve Cenan yazdı. Çoktan seçmeli aşk geliyor. İyi seyirler.
Gittin vefasız, sessiz sedasız, dur demek kolay değil.
Kolay değil.
Ardından ağlasam da, nedenini anlasam da, dön demek kolay değil.
Nedenini kolay değil.
Ardından ağlasam da, anlasam, dön demek kolay değil.
Ardından ağlasam da nedenini ağlasam da kolay değil.
Of, dön demek kolay değil.
Bravo kardeşim. Bravo kardeşim benim be. Oğlum ya, oğlum okul inledi o güzel sesinle ya. Herkes çok etkilendi lan.
Eyvallah kanka. Kim etkilendi lan? Oğlum ne bakıyorsun lan öyle?
Ben etkilendim kanka. Çok güzel söyledin lan. Kız olsam düşerdim.
Eyvallah kankam sağ ol da. Gitar çalacağız, şarkı söyleyeceğiz dedik. Böyle biraz şey yapalım dedik. Sınıf arkadaşım para attı ya.
Param? Attığı da para olsa 1 lira atmış be, utanmaz.
Lan onu mu söylüyorum oğlum? Ben Ezgi'ye açılmam, etkilemem lazım ya.
He.
Aa.
100 kağıt. Siktir et Ezgi, şarkı söyleyek.
Oğlum emin misin ya? Söylerken 1 lira attılar, susunca 100 lira.
Ha, susun o zaman. Susun tamam, susun.
Tamam tamam.
Sus. Sessizlik. Ses, sus, sus. Dilensek mi lan?
Allah ne muradın varsa versin abi. Allah tuttuğunu altın etsin. Allah ne muradın.
Uğur ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun?
Kankam bugünü mü bekliyordun? Ne yapıyorsun?
Kanka param yok, kızla buluşacağım.
Tam saçmalama oğlum. Şimdi Ezgi görecek. Ne yapıyorsun?
Ezgi gitti oğlum.
Nasıl gitti ya? Oğlum nereye gitti?
Tabii. Sen gitarı akord ederken gitti o. Hiçbir şarkıyı dinlemedi.
Oğlum.
Bir saat falan oldu.
Ya oğlum ben bir saattir boşa mı çalıp söylüyorum ya? Ya şarkıdan sonra ben Ezgi'ye açılacaktım.
Ya açılacaksan açıl artık ya. Bir haftadır seninle uğraşıyoruz kardeşim. Bu kıza senin açılacağın yok ya. Bahane arıyorsun.
Oğlum bahane falan aramıyorum. Bak çok niyetlendim ama böyle yanına gidince karnıma böyle bir şeyler oluyor. Böyle gözüm seyiriyor, ellerim kasılıyor, bir şey oluyor lan.
Ne oluyor lan? Sana üç harfliler görünmüş bence.
Ezgi 4 harf mal.
Bana bak, kaç yıldır sevgilin yok lan?
6.
Buna var ya daha neler görünmüştür kanka bizim bilmediğimiz. Sapık bu herif. Ben seni uyandırayım ha.
Öyle değil, öyle değil oğlum. Aşığım ya.
Ne demek aşığım?
Vallahi aşığım.
Ne demek aşığım? Ben takılacaksın falan zannettim. Ne demek aşığım ya? Oğlum biz üniversiteye ilk girdiğimiz zamanlarda birbirimize söz vermedik mi? Uçana kaçana yürüyeceğiz demedik mi? Ne demek aşığım?
Oğlum biz üniversite son sınıfta tanıştık lan.
Söz verdik sonuçta. He? Şimdi sen de aşık olup bunun gibi mal mı olmak istiyorsun? Pardon kanka. Bunun gibi andaval mı olmak istiyorsun? Yanlış anlamıyorsun değil mi kardeşim? Bunun gibi öküz mü olmak istiyorsun ya? Kanki kusura bakmıyorsun değil mi? Örnek veriyorum.
Senin kaç senedir sevgilin yok lan?
7.
Gökhan, acaba biz mi denesek lan?
Paranla beni satın alacağını mı zannettin köpek?
Ne alakası var oğlum ya? Elimde kalmış bu da.
Yok sevgili, koy onu cebine. Yok sevgili mevgili kardeşim, yok. Görmüyor musun adam neler yaşadı ya? Gitti Betül denen o kızla sevgili oldu. Kız buna tasmayı taktı kardeşim, taktı. Gel diyor, geliyor. Gitti köpek oldu lan köpek. Sattın lan bizi, sattın, utanmaz.
Ne zaman sattım lan? Şu an burada değil miyim ben?
Buradasın.
Bu çocuğun gönül acısı var diye yanınıza gelmedim mi? Bugün Betül o kadar dil döktü, işimiz var, gel gidelim dedi.
Geldin.
Dedim ki ben kardeşlerimin yanında duracağım. Sal beni dedim ya. Bir sal.
Vallahi mı lan?
Biz de böyle delikanlıyız oğlum.
Helal olsun.
Aşkım.
Efendim aşkım.
Aşkım ne yapıyorsun sen? Ya sen ne yapıyorsun? Ya sen şapşal mısın? Ya sen şapşal Ya seni yerim, seni yerim ya. Ya seni, o ben seni. Ya ben bunu yavaş, yavaş yerim ben seni. Hayır, ısırmak yok, ısırmak yok. Otur, otur hemen, otur. Bekle. Aferin. Aşkım benim.
Allah kahretmesin seni. Kalk git lan.
Lan bir de titretiyorsun burada.
Oğlum sen ne oraya bakıyorsun?
Onu gördüm, ne yapayım?
Allah. Yazıklar olsun sana be.
Aşkım ne yaptın? Oyalanabildin mi?
Oyalanmak mı?
Ha, ben dersim var, ne yapacaksın dedim. İki mal bulur mu oyalanacak dedi.
Yok yenge bizim yanımıza geldi ya.
Ha, bulmuş demek ki, tamam.
Bizden öncesi herhalde, bilmiyorum.
Herhalde.
Anlamadılar, niye ısrar ediyorsun ya?
Siz ne yaptınız hayatım?
Ya bunu cesaretlendirmeye çalışıyoruz Ezgi açılsın diye.
Yapma cesaretlendirmeyin ya.
Ama ne olacak be? Korkacak ne var Allah aşkına?
Ben de öyle dedim.
Yani alt tarafı seni reddeder, ondan sonra bir tokat atar ve bütün okula rezil olursun, o kadar.
Oğlum ben açılmayacağım ya.
Aşkım ne yaptın? Ne
En iyisini
Tamam dur ben
yaptın ya?
yaptı bence. Açılma lan, boş ver ya, Allah Allah.
hallediyorum ben. Sus! Çekil, çekil. Bana bak Kerem, ne yapıyorsun biliyor musun?
Ben ne yaptım?
Gidiyorsun o kıza hemen açılıyorsun. Çünkü o kız benim en yakın arkadaşım. Sen de Uğur'un en yakın arkadaşısın ve biz dörtlü oluyoruz ve deli gibi eğleniyoruz. Bu da yalnız kalıyor.
Ben ne alaka, olan bana niye patlıyor ki şu an?
Gökhan seni sevmiyorum abi.
Kerem kime açılıyormuş?
Abla ne yapıyorsun, böyle gelinir mi ya?
Aa, ne yaptın?
Ayrıca o nasıl çanta gerçekten?
Neden? Çok güzel. Uyumlu değil mi benimle?
Şey ya bizim sınıftan Zümrüt.
Canım benim, yalnız benim adım Zümrüt değil. Zümrüdü. Hani böyle yaptığımı, ettiğimi gibi. <laughs> Kime açılıyor?
Anladık Zümrüt'ü, memnun olduk.
Evet.
Bir açılma falan yok, sen yanlış duydun.
Hayır ama senin en yakın arkadaşına açılacakmış kanka.
Şimdi Kerem söylemiyorsa ben hiç söyleyemem Zümrüt, kusura bakma.
Aa ama lütfen. Şöyle bir kayayım bakalım, ben de şöyle araya oturayım. <laughs> Şöyle biraz kay bakalım. Ama ay, yanlış kişiye <laughs> pardon. <laughs> Ama canım benim, sen bana lütfen Zümrüdü deme. Biz seninle çok yakın arkadaşız. Bunu herkes bilir. Tamam mı canım? Ben gidip bir şeyler atıştırayım. Eğer sen de <laughs> dertleşmek istersen benim yanık omzum hep burada. <laughs> Rujum çıktı. Şaka yaptım. Ya bence güzeldi, değil miydi? Neyse ben gideyim o zaman. Tekrardan gelirim. <laughs> Şöyle bir omuz var bir hayalimiz.
Ne saçma sapan bir tip bu ya.
İnşallah diyor bir de ya.
Uğur hadi bizim işimiz var.
Yok aşkım sen git hallet ya. Ben arkadaşlara takılacağım.
Aslanım benim.
Uğur dedim.
Sen ne iğrenç bir adam çık, ne bir...
Bak titreterek gidiyor hala.
Hadi biz de gidek ya. Oğlum sen niye oraya bakıyorsun sürekli ya? Yürü gidek hadi, açılamayacaksın sen. Al gitarını gitarını.
Tamam bak ben ne yapacağımı kendim düşündüm, karar verdim. Bak Ezgi'yi görür görmez diyeceğim, karşıma alacağım. Ezgi, Ezgi diyeceğim. Bizim sınıftan diyeceğim bir tane çocuk senden hoşlanıyor diyeceğim. Hem oğlum yapma ben de merak etme. Olumsuz bir şey olursa da isim vermeyeceğiz ya.
Görsen artık sıçacağız burada diyoruz sana.
Arkamda mı şu anda? <clears throat> Ezgi ne haber kardeşim? Ne yapıyorsun?
İyi.
Ha? Aynı oradan devam ki.
Herkes bana bunu yapıyor.
<laughs> Ezgi selam kanka.
Vallahi.
Ben kaçıyorum. Bir kütüphaneye uğrayacağım kanki. O iş sende. Tamam mı? Hadi bakalım.
Kaçma.
Görüşürüz kanki.
Gökhan ellerim kasılıyor, kaçma.
Kerem.
Kerem kim ya?
Sensin ya Kerem.
Sen bunu nereden biliyorsun?
Kerem biz arkadaşız, tanışıyoruz ya Kerem.
Ha evet, geçen sene 6 Mart'ta seninle ilk anımız.
<laughs> Evet, benden kim hoşlanıyormuş?
Kim hoşlanıyormuş ya?
Ya biri hoşlanıyormuş, öyle dedin ya.
Aa ben öyle bir şey söylemedim.
Hayır, girdiğimde dedin, sınıftan biri senden hoşlanıyor dedin.
Oho 150 kişilik amfide kim bilir kim hoşlanıyor?
Ya bizim sınıfta 3 tane erkek var Kerem zaten.
Ne yapayım, takı tasarıma yetti puanım.
Kerem, şöyle yapalım.
6 yıl oldu dur.
Tamam. Şöyle yapalım. Sen benden...
Bir daha, bir daha. Teşekkür ederim.
<laughs> Tamam. Artık söyleyeyim.
Allah aşkına biraz da buralarımdan.
Ay Kerem abartma ama ya tamam. Sen benden hoşlanıyorsun o zaman.
Ben senden mi hoşlanıyorum? Ne münasebet ya?
Nasıl ne münasebet ya?
<laughs> Sen kimsin ben senden hoşlanayım ya?
Kim miyim ben?
<laughs> Ya sen kimsin ya? Sen kimsin ben sen? Sen kimsin lan? Sen kimsin oğlum ben senden hoşlanayım?
Tamam, kim hoşlanıyor o zaman benden?
Ne bileyim kim hoşlanıyor?
Bak sınıftan biri dedi, sen biliyorsun.
Hayır bilmiyorum.
Hayır biliyorsun, söyle.
Ya bilsem söylerim.
Ya kim ya, söyle bana söyle.
Ya sabahtan beri Gökhan'la da konuşuyorum.
Gökhan mı?
Gökhan mı?
Gökhan dedin.
Benden duyduğunu kimseye söyleme, tamam mı?
Hayda.
İşte böyle bir şerefsiz bu da ya. Böyle kankam dediği kızla işte aşk düşünebilecek kadar haysiyetsiz, onursuz bir adam bu da değil mi?
Daha demin giderken kanka dedi adam.
Kankaya, göt ayağa dikkat et. Yani dikkatli ol zaten. <laughs> O zaten seni tanımıyor ya. Sen kankam dediğin insanla sevgili olur musun? Değil mi?
Olurum aslında ya.
Olur musun?
Vallahi olurum, güzel de olur gibi geliyor bana yani şu anda.
Ama olur musun?
Ya olurum olurum, hiç problem yok benim için.
Ha. Ama <laughs> sonuçta alışman lazım yani. Çünkü kanka diyorsun ama.
Aşkım derim.
Ama siz beraber halı sahaya gidiyorsunuz ya.
Sinemaya falan gideriz.
Lan karşılaşınca kafa tokuşturuyorsunuz.
Direkt öpüşürüz.
Sen ne arsız bir kız çıktın be.
Ya ama Kerem ne alakası var ya, ben öyle demek istemedim yani. Olur diye dedim ben.
Ellerim kasılıyor.
Tamam. Yani bak bunlar çok normal şeyler. Önceden yakın arkadaş olan insanlar böyle alışıp birbirleriyle sevgili olabilirler yani.
Ha olur diyorsun.
Olur yani. Oldu oldu.
Oldu diyorsun.
Oldu mu lan?
Maşallah.
Oldu.
Oldu mu? Hayırlı olsun be. İşte bu. Vallahi tebrik ederim ya. Çok güzel ya.
Değil mi?
Müthişsiniz ya.
Yani ben olur dedim. Neden olmasın ki sonuçta?
Al işte. Açılalım açılalım diyordun. Korkuyordun. Açıldık, hiçbir şey olmadı oğlum.
Değil mi yani sonuçta birbirinden hoşlanan insanlarız biz.
Aynen öyle. Vallahi var ya sizin adınıza çok sevindim ya. Harika.
Siz deme ya. Bana sen diyebilirsin.
Ne oluyor?
Kerem bana her şeyi anlattı. Benden hoşlanıyormuşsun.
Ney?
Ya işte kankayız diye de söyleyemiyormuşsun falan.
Ee?
Sonra ben de dedim ki kankayız falan ama o hallolur, olur yani dedim.
Ee?
Sonra biz şu an seninle sevgiliyiz.
Bana uyar aşkım.
Behlül.
7 sene lan. 7 sene anlasana biraz. Ama var ya senin adam olduğunu biliyordum kardeşim. Sen var ya harbiden böyle bir adamsın be. Geçen gün hani senin telefon şarjdaydı da benimkinin şarjı daha az dedim. Kanka dedin senin daha çok ihtiyacın var. Al sen kullan dedin ya. Helal olsun be.
Lan o telefondu.
Olsun kanka. <laughs> Aşkım ya süper ya.
Ya ben başta çok yanlış anlamışım. Ben Kerem benden hoşlanıyor zannettim.
Ne münasebet yengesine saygısız herif. Ne demek hoşlanıyor?
Ona da olur, olur dedim ona da ama sonra değil.
Nereden çıkıyor bu? Olur mu?
Ona da mı olur dedin? Sen gerçekten arsız bir kızmışsın ya.
Ne biçim konuşuyorsun lan yengenle?
Oğlum sen ne biçim konuşuyorsun asıl arkadaşınla değil mi?
Ne oluyor?
Ben yengeme yan gözle bakacak kadar haysiyetsiz, şerefsiz, onursuz, adi bir herif miyim?
Var değil mi öyle insanlar? Allah belasını versin onların. Var değil mi aşkım? Aman Allah korusun bizi onlardan. Gel.
Ama ben hissettim biliyor musun?
Aşkım ya. Nerede?
Vallahi hissettim. Ya biz geçen gün okuldan geç çıktık. Ondan sonra <laughs> yok yok ya anlatayım.
Boş ver anlatma onu ya. Hayır.
Gökhan sonra bana dedi ki ben seni eve bırakırım dedi.
He?
Ondan sonra biz eve giderken böyle tam evin önünde dedi ki bir kahve içmesek mi? Oradan al.
İçme seks mi?
Yengene attım oltayı düştü kanka görmüyor musun? Aşkım benim ya.
Aşkım benim.
<laughs>
Yemek yedim geri geldim. Gökhan bu kim?
Halam.
Aa öpeyim teyzeciğim.
Ya ne öpeyim teyze görmüyor musunuz? Kız arkadaşım böyle duruyoruz ya Allah Allah. Bir dakika önce oldu durduk yere. <laughs> Allah verdi işte.
Bir dakikada bu hale gelmişsiniz. Yapış yapış olmuşsunuz. Canım benim ben sana biraz tavsiye vereyim. Kendini biraz ağırdan sat. Allah beni sizin gibilerden korusun inşallah.
Sana ne başka takılmasan boş ver ya.
Gökhan, Gökhan. Ay sen Kerem'sin. Ay isimlerini de karıştırdım. Kerem. Ay pardon boş bulundum.
Ne oluyor ya?
Bir anda oldu. Kerem. Ne oldu sen ne oldu? Açılabildin mi?
Kime açılacaktık?
Aa bir arkadaşına açılacaktı duydun mu?
Ne açılması? Yok öyle bir şey.
Hayır.
Ben de Gökhan da o açıldı gitti tamam.
Ben açıldım açıldım.
Hayır canım benim Gökhan değildi ya. Duydum ben.
Sen...
Konuşuyoruz işte.
Hayır, hayır.
Hayır işte tamam.
Hayır sen söyledin.
Ay tamam kim
Hayır bak.
Ben
ama bak kız
Hayır
orada açıldım.
duymuş, duyduğu için söylüyor.
tamam. Hayır ben...
Yani kim ama kim o?
O bendim. Bendim o. Bendim ama her şey boka sardı bitti tamam. Tamam.
E tamam kime yani?
Ama kim değil mi yani?
Hayır.
Kim olduğu önemli
Ama ben
Ama ne önemi
şu an.
öğreneyim ona göre çünkü ben de.
var ki ya kim oldu? Tamam ya. Tamam be. Allah Allah. Kanka iki kızı açılalım dedik. Yaşadığımız şeye bak lan. Kardeşi kardeşi kırdırıyorsunuz ya.
Değil mi?
Tamam. Ya bu arkadaşına aşıktı söyleyemiyordu mal.
Ellerim kasılıyordu böyle.
Dal işte böyle oluyordu.
Kime aşıktı peki?
Zümrüt'e.
Ne?
Evet. Açıl lan artık.
Hayır.
Açıl artık. Açıl be.
Aa! Aa!
Ne oluyor? Gel aşkım deli bu.
Aa!
Gel.
Aa!
Hoş.
Aa!
Kış.
Aa!
Deli.
Aa! Ben, evet, evet, evet.
Hayır. Hayır. Hayır.
Gel, ben
Hayır.
Öp, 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 öp. Oh, oh, öp.
Ya sen bana demedin mi ağırdan sat diye?
Ağırdan Git, öyle bir şey söylemedim.
Öp kız.
Ne alaka?
Oğlum dur.
Öp, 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 öp.
Ne olur.
Nasıl kaçtın?
Bırak. Bırak, ben böyle bir şey olsun istemedim, ne olur.
Nasıl bir şey olsun istedin?
Sürpriz yapacaktı. Sürpriz olmayınca işte üzüldü çocuk ya.
Lan ne sürprizi? Oğlum bunu sana fırlatırım ha şimdi.
İşte kız.
Sürpriz müpriz, ben öyle şeylerden hiç hoşlanmam.
Aa, neden?
Hay.
Aa, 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 başım döndü.
Bir şeye dönüşüyor, yemin ederim.
Abla senin kaç yıldır sevgilin yok?
23, 22.
Kaç yaşındasın ki?
Kız var ya, fetüsken çocuk aramış, yemin ediyorum.
Allah kahretmesin seni.
Evet, benim hayat... Aşkım çok teşekkür ederim. Hiç gerek yoktu.
Aşkım mı?
Evet, biz sevgili olduk.
Biz de sevgili olduk.
Nasıl oldu bu ya?
Bunlar sevgili de kaydırma yapmış ya.
Hadi beni tebrik edin. Teşekkürler.
Ha
Tebrik ederiz
Sevgilim var artık.
aynen siz tebrik edin, tebrik ederim.
vallahi. <laughs> Ne oluyor? Aşkım geliyorum ben.
Gökhan, kardeşim 2 dakika. Hala aşkım diyorsun ya.
Ne aşkım ya Allah Allah.
Ayrılacaksın lan Ezgi'den.
Ben kızın duygularıyla oynayamam kardeşim.
Ne duygusu oğlum? O senin yengen, yengen.
Ne bu? Ne bu hareketler şimdi?
Kalın yaparsan.
Allah, benim bir tane yengem var, o da Zümrüt'ü.
Oğlum saçma sapan konuşma.
Ya ben 4 tane sinema bileti almıştım.
Aa, sinema bileti.
Kutlamak için.
Aa, ben sinemalara bayılırım. Sadakatsiz, Camdaki Kız hepsi çok güzel.
Sinema mı lan o?
Ben zaten karanlıkta öpüşürüz diye söyledim bebeğim. Bir tane alsana.
Sağ ol.
Nasıl yapsak?
Ya tamam o zaman
Biz gidelim, biz sizinle gelelim olur mu? Tamam.
Tamam, bize burası da yeter. Biz her türlü burada da otururuz zaten değil mi?
Sen gerçekten çok arsız bir kız çıktın.
Düzgün konuş lan yengenle. Tamam lan Allah Allah. Otur aşkım sen, boş ver onları.
Ya kanka, siz gelseniz bizle ya.
Nasıl ya?
Kanka şimdi Ezgi ile Betül daha iyi anlaştığı için Betül'ün canı sıkılır.
Aa, yani biz yakın arkadaş değil miyiz?
Öyle bir şey demedim ki.
Değiliz. Çok acı çekiyorum. Bana biraz istersen şefkat gösterebilir misin?
Bu neymiş ya?
Ben bütün yardım kuruluşlarına yardımımı yapıyorum. Çok teşekkür ederim.
Tamam, bir tane de.
Hadi sağ ol.
Ne oluyor ya aşkım, hadi biz gidelim ya. Biraz gevşeriz hem.
Aynen.
Lan gevşeriz ne ya?
<laughs> Gevşeriz lan, ne var?
Yeter ha. Oğlum bak gevşetirim seni ha.
Tamam, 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 tamam.
Bir dakika, bir dakika. Tamam bak. Ah. Emiyor ya bu.
Ne yaptık? Ay, boş bulunmuşum, çok özür dilerim. Hiç farkında değilim. Ay yanlışlıkla oldu. Nasıl oldu bir anda?
Oğlum kanımı çek, başım dönüyor.
İyi misin? İyi misin? Kan grubun ne?
Çektik ya. Ay ben gerçekten araya kaynadı.
B pozitif.
Özür dilerim.
Tamam.
Sakin.
Gülme lan, bir de gülüyorsun oradan pişkin pişkin.
Sinirim bozuldu kanki.
Kanki diyor hala.
Yok yok.
Tamam. Tamam sakiniz. Sonuçta bu ülkede hak, hukuk, adalet diye bir şey var.
Var.
Aynen.
İki medeni insanız. Konuşuruz, anlaşırız. Değil mi?
Konuşuruz.
Değil mi? İt herif.
Evet. Tamam, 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 tamam.
Bu da inmiyor, bu da inmiyor.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Senin neyin peşindesin sen? Niye böyle şeyler yapıyorsun sen?
Allah sana da korum kafayı, şu an ortalık çok karışık. Özür dilerim, özür dilerim, pardon.
Tamam.
Ben suçu ona attım.
Ne suçu?
Ya ben aslında senden hoşlanan bendim.
Biliyorum, Betül söyledi bana.
Kerem! Sana iftira atıyorlar, sakın inanma.
Ben kurdum ya cümleyi, bana nasıl iftira atabilirler?
Ben seni seslendiriyorlar sandım.
Nasıl bir zeka bu ya? Ben ne hissediyorsam onu söylüyorum, tamam mı? Ben senden hoşlanıyorum.
Kerem biliyorum ya, zaten Betül bana söyledi. Ben senin bana açılmanı bekliyordum zaten.
Ha okeydin yani.
Ha okeydim ben, okeydim. Bekliyordum sadece.
Lan madem okeydin sen niye açılmadın?
Ya ben açılırsın sen diye hiç önceden şey yapmak istemedim.
Yazıklar olsun sana be. Ben sana açılmayınca sen de gittin Gökhan'la...
Ya onu bilerek yaptım işte. Sen gaza gelir böyle birden çıkar söylersin falan diye de böyle düşünmedim. Ders vermek için.
Ders vermek için mi?
Ders vermek için tabii.
Oğlum ya.
Ders vermek.
Canın acıdı mı? Nerelerin acıdı? Ah, şunu bir emer misin?
Ay, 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 iyi, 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 iyi şu an, iyi, iyi şu an.
Pardon kardeşim ya.
Gittin en yakın arkadaşına yumruk attın.
Demek Gökhan da işin içindeydi ha. Gökhan işin içindeydi değil mi?
Hiç değildi.
İt herif ya.
Tamam, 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 tamam oğlum, tamam, tamam. Bak sana vuracağım. Bak bir sakin ol. Bak sana vururum ha.
Allah aşkına biri şunu sakinleştirsin.
Otur dedim, otur. Aferin. Dur öyle. Ayağa kalk.
Hala titretiyor burada ya.
Sakin ol, tamam, sakin.
Tamam. Tamam.
Tamam.
Ben o zaman Ezgi her şey çözüldüğüne göre bunda şey yaptık.
Evet.
Seni çok... Ellerim kasılıyor.
Evet. Tamam.
Seni çok seviyorum Ezgi.
Seni çok seviyorum Kerem.
Seni çok seviyorum Betül.
Ben de seni çok seviyorum Uğur.
Seni çok seviyorum Gökhan.
Seni çok seviyorum Zümrüt. Has siktir, yanlış oldu lan. Gaza geldim. Gaza geldim.
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Vay be. Cenan ve Beste birlikte. Evet, zil geliyor. Cenan.
Ya Tuğba'ya neler yapıyorsunuz ya? Ya inanılmaz. Ya siz skeç oynarken şeyde kafam çok karışıyor. Sahnede bulduğunuz ve doğaçladığınız bir şey mi var? Yoksa yani provadan bulunmuş, yoksa yazılmış mı ayırt etmeye çalışıyorum. En uğraştığım şey o izlerken. Mesela tamam, tamam, tamam yapma. Provada mı çıktı, yazıldı mı?
Abi sence provada çıkmış gibi mi? Şuna bak, benim annem babam izliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi?
Merdivende böyle bir şey yapabilirim. Şaşırmayın dedim. Sonra onu üçledim. Sondaki otur pası gelince o doğaçlamaydı.
Hayır ya merdivende dediğin yani...
Şey az önce ezber geçerken.
Merdiven.
Ha, yani hiç yok yani. Bu tamam, tamam yoktu yani. Burada çıktı değil mi? Çok, çok saçma bir...
Ya yine de bana da söyleyebilirlerdi ya. <laughs>
Ama sen çok böyle emcüklenmiş <laughs> duruyorsun şu an, yanaklar falan.
Abi çok kötüyüm gerçekten.
Çok iyi olmuş ya. <laughs> Ya Tuğba senin bir dönüşüm geçirdiğin anlar hani <laughs> Kafka'dan dönüşüm izlediğimiz sahneler, o şeyler nasıl şeyler?
<laughs> Onlar da şimdiki işte bastıramadım. Yani,
Duygu.
hayır yani şey, rol kişiliğimdeki o öyle yaşıyor işte o da.
Oyunculuk anlamında yani evet. Onun içinde yaşadığın gerçekten.
Evet, çok yüksek yaşıyor. Uzun süredir yalnızlığın.
Verdiği bir karakterin tabii yani.
Evet, karakterim tabii.
Senin değil. Yani oynadığın karakterin. Sen yalnız mısın?
Ben de yalnız.
<laughs> Evet. Gerçekten çok... Peki soracağım ya, sizin ilişkinizde benzerlikler var mıydı yoksa onlar bu role ait şeyler miydi?
Yok, bu role ait abi.
Yok abi değil mi?
Yo vardı, yo vardı.
<laughs> Çok şey midir yani ilişkinizde çok Selen mesela şey midir?
<laughs>
Selen dediği mi olur? İyi bir ilişkide öyle olur.
Hayır.
Genelde konuşuyoruz abi.
Kimse. Evet.
Neyi?
Yani benim de isteklerim onu ya şey.
Anlaşmazlık olduğunda kimin dediği oluyor?
Konuşuyoruz, anlaşıyoruz.
<laughs> Sanki senin dediğin oluyor.
Senin foyan ortaya çıkıyor gibi şu an. Beni kandırdın mı?
Yo hayır.
Hayır, rolü çok içten oynadınız. Bu ya <laughs> hiç olmadığı için <laughs> ya hiç olmadığı için kaçıştı
Abi bu sakladığım bir şey niye açıklıyorsun?
Yok yok.
ya da hep böyle oluyor.
Yani işte kim o sırada
Ya birbirini ikna etme süreci kiminki mantıklıysa o oluyor genelde.
Peki sen iknada şey kullanıyor musun? Tamam, tamam, hani öyle bir ısrarcı tavrında var mı?
Onu öyle sakinleştiriyorum.
Sen ama böyle istediğini de yaptıracak kadar böyle normal hayatta da doğaçlayan birisin. Böyle ısrar edip aman be tamam öyle olsun diyor Selen tadı verdin bana.
Yok ben diyorum ona abi.
Sen mi diyorsun? <laughs> Tamam. Bir şey bildim ama yanlış bilmişim. Evet. Süperdi ya. Ya böyle izlerken dediğim gibi sizin kendi aranızdaki ilişkiyi de sahnede izlediğim için acayip keyif veriyor skeç yani. Ulan ne yapıyor? Ne yazmışlar? Çünkü skeç yapısı açısından baktığında çok zor yani. İki kişi geliyor, o iki kişiyle sevgili olacak, sonra o olacak. Yani hakikaten çok zor bir yapıyı sizin eğlenceniz inanılmaz zil çalacak hale getiriyor. Alkışlar altyapıya gelsin. Tebrik ediyorum. Çok güzel hareketler.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.